Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Uzun zamandır atıl durumda olan, belediyemize ait olan Huzur Park'taki amfi salonumuzdayız. Amfi salonumuzu bundan 2 ay önce çok değerli kardeşim Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek vefat ettikten sonra biz de düşündük ve de bu salonun adını Ferdi Zeyrek Amfi Salonu olaraktan değiştirdik. Ve de gördüğünüz gibi, daha doğrusu ismi yoktu. Bu ismi de koyduk. Gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti Uşak Belediyesi Ferdi Zeyrek Amfi Salonu. Harika bir salon oldu. Uşaklı hemşerilerimize, Uşağımıza ve de bize yakışan bir salon oldu. Aynı İstanbul'daki Harbiye salonu gibi oldu. Şimdi içeri gireceğiz ve de dediklerimin doğru olup olmadığını sizler gözlerinizde göreceksiniz. Bakın o kadar güzel bir isim oldu ki Ferdi kardeşimin fotoğrafıyla, belediyemizin logosuyla şimdi de içeride devam edelim. Evet, salonumuzun içerisine gördüğünüz gibi sahnemiz de tamamen yapıldı. Bütün gerekli dizaynlar, düzenlemeler yapıldı. Hatta dışarıdan davetsiz misafirlerimiz giremeyecek şekilde gerekli önlemleri de yapıldı. Tabii ki ne yaptık? Burayı biraz önce dediğim gibi tamamen Harbiye salonu gibi yaptık. Bakın 4000 adet koltuğumuz yerleştirilmiş durumda. Tek tek hepsi takıldı. Numaraları da geliyor ve de Uşağımıza yakışan bir hale geldi. Burada toplam kapasitemiz net güvenlikli merdivenlerin boş bırakıldıktan sonraki net koltuk adetimiz 4000 adet. Yani burada 4000 adet misafirimizi ağırlayabileceğiz. Tabii ki bu salona ne yakışırdı? Ferdi Zeyrek Amfi Salonu'nun açılışına muhakkak çok iyi bir sanatçı yakışırdı. Biz de bu sebepten dolayı 27 Eylül'de cumartesi akşamı saat 20.30'dan itibaren çok değerli sanatçımız, piyano ustamız Sayın Fazıl Say ve de onun çok değerli çalışma arkadaşı, değerli sanatçımız Sayın Serenad Bağcan gelecek. Ve de 27 Eylül akşamı burada müthiş bir konser verilecek. Buradan tüm vatandaşlarımızın bilgisine sunuyorum. Gördüğünüz gibi Uşağımıza yakışan bir ortamı tamamladık Allah'a şükür. Uşağımıza hayırlı uğurlu olsun.
Bizim sevdamız Uşak.